Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Uzun zaman sonra bir videoyla karşınızdayım. Sizlerin isteği doğrultusunda Milli Eğitim senaryolarını inceliyoruz ve 11. sınıf 1. dönemin ikinci yazılısı nasıl sorularla karşılaşacağınızı birlikte kararlaştırıyoruz. Evet, demiş ki senaryoda magnezyumu dağıt demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. 12 numaralı 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 ile biten bir dağılım gördüğün zaman sorulan soruya dikkat edersen manyetik kuantum sayısı yani ML'si diyor 0 olan kaç tane elektron bulunur diyor. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman burada bir yuvarlak var, bir yuvarlak var, burada 3 tane yuvarlak var, burada bir yuvarlak varsa madem, demek ki bunların ML'si 0 olan var, 0 olan var, 0 olan burada, 0 olan burada. Yani bütün orbital türlerinde zaten ML'si 0 olan var ya. Burada 2 elektron, 2 elektron, 2 elektron, 2 elektron toplamda demek ki 8 tane elektron olduğunu buradan görebiliyoruz. Sıradaki soruya bakıyoruz. Aynı periyotta demiş, çizdim şöyle. Asal gaz yani soy gaz olmadıkları bilinen elementler varmış. Bunların içerisinde metalik aktifliği en büyük olan Y. Oo, metalik aktiflik sol tarafta fazla. Elektronegatifliği en büyük olan X. O zaman sağ tarafta fazla. O zaman Z araya girmek durumunda. Ve arkadaşım baktığında neyi sormuş bize? Atom çapı. Ya atom çapı diyorsa atom çapı gittikçe küçülür mantığıyla bu şekilde sıralayabiliyoruz. Demek ki sorunun cevabı çıkıyor. Evet, bir de periyodik sistemde yer bulup da bunların sınıflandırılması sorusu gelmiş. Hemen bakalım. 2, 8, 6 dedin. Kükürte baktın. Ya bu 3. periyot 6A grubundaymış, kendisi ametal. Hemen bakıyorum. Argon 18'e geldim. 2, 8, 8 dedim. Kendisi 3. periyot 8A grubunda soy gaz olduğunu biliyorum. Hemen bakıyorum arkadaşlar, 29 numarayı görünce aklımıza hemen bir şey gelmesi gerekiyor. Ya bu 3P6, 4S1, 3D10 şeklinde bir dağılıma sahipti. Bir kere 20'yi aşanları yörünge dağılımı değil, orbital dağılımından yapmakta fayda var. Demek ki 4. periyodu gördün. Hemen B grubunun yerini bulurken üsttekileri toplayacağımızı görüyorsun. 11 etti ama 10'unu atınca 1 diyorsun. D orbitaliyle bittiği için B grubu diyorsun. Sonra da diyorsun ki ya B gruplarının tamamı metaldir.
Evet, gaz sorularına başlıyoruz. Arkadaşlar sıcaklık 0 santigrat derece yani 273 Kelvin'de basıncını görüyoruz. Demiş ki ya bunun basıncını 1 yapmak için bunun sıcaklığını ne yapmalısın diye sormuş. Sevgili arkadaşım P1 bölü T1, baktın ki P2 bölü T2'yi yazdın. Buradan yapıştıracaksın. Ya ilk basınç 0,2'ymiş. İlk sıcaklıkta 273. Son basıncı 1 olsun diyor. Son sıcaklığı bize soruyorsa. Buradan dışlar içler çarpımı yaptığımız zaman 5 kat olduğunu görüyorum. T2 5 çarpı 273 yapıyor. Kelvin türünden biz bundan 273'ü çıkaracağız çünkü santigrat derecesi sormuş. 4 tane 273 olması gerekir. Bu da bakıyorum ki 1092'ye santigrat derece olarak eşit oluyor kıymetli arkadaşım. Evet, yine bir gaz sorusuyla karşı karşıyayız. Diyor ki bize sıcaklığı var, hacmi var, basıncı var, sen de molü bul. Neydi? Paran varsa ne rahat diyoruz. Yazdık bunu. Sıcaklığını biliyoruz. Kelvin'e çeviriyoruz ama şuradan başlayalım. Basınç 0,2 çarpı 11,2 litrelik kap demiş. Mol sayısını hiç bilmiyorum. R'nin hangi değeri yakışır diye baktığında arkadaşım diyecek ki 22,4 bölü 273 çarpı, baktım ki sıcaklık da 0 olduğu için 273. O zaman buradan işlemi yapıverelim. Hemen şöyle baktığım zaman şu 273'leri uçurdum gitti. Şurayı şöyle sadeleştirdim, burası 2 oldu. Şurayı şöyle sadeleştirince mol sayımız 0,1 mol olarak belirlenmiş oluyor. Evet, hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar bakıyorum ki sabit hacimli bir kap diyor. O zaman hacimle işimiz yok. Mol sayısını görüyorum. Burada mol var, sıcaklık var, basınç var. Bunları irdelemeye çalışalım. İlk durumda mol sayısı 0,4 diyor. Sıcaklığı 273 diyor. Kelvin'e çevirerek yazdım ben onu. Bir atmosfer basınç diyor. Sevgili arkadaşım şöyle dikkatli baktığında 0,6 mol eklendiğinde, ya buna 0,6'yı eklediğin zaman 1 mole ulaşmış olacaktır. Sıcaklığı demek ki 273 Santigrat dereceye çıkarılınca bu 546 Kelvin demek olacaktır. Basıncını bize soruyor. Arkadaşlar işlem basamakları falan filan dedikleri şey şu değil midir? Demek ki biz P1 bölü N1 çarpı T1 eşittir P2 bölü N2 çarpı T2'yi kullanacağız. İlk basınç ne kadar? 1. İlk mol sayısı 0,4. İlk sıcaklığımız 273 eşittir dedim. Diğer tarafa geçtim. Basıncını araştırıyoruz. Mol sayısı 1 olmuş. 546 yaz. Evet, hemen işlemi yapıyoruz. Şuradan sadeleştirme yaptığım zaman demek ki buranın 2 olduğunu görüyorsun. Şurayı da şöyle sadeleştirdiğim zaman burası 0,2 oluyor. 0,2 demek 1 bölü 5 demek değil midir? Matematik ne der buradan? 5 atmosfer olur der. Evet, çok önemli. Garanti karşına çıkacak soru tipi geldi. Gazlar nerede karşılaşır? Ne bileyim nerede demeyeceksin, hemen başlayacaksın. Ve helyum bölü VCH4 diyorsun. Neydi formülümüz? Karekökü açıyorsun. MA'ları ters yazıyorsun. Yukarıya 16, aşağıya 4 yazıyorsun. Zaten sıcaklıkları aynı olduğu için yazmıyorsun ama eğer sıcaklık farklı verilseydi aynı tarafa karekök içerisinde sıcaklığı Kelvin türünden yazmayı unutmuyorsun. Buradan dışarıya 2 bölü 1 gibi bir oranı buluyorsun. Sonra diyorsun ki kim hızlı? Elbette helyum hızlı. Helyum 2 gittiği zaman öteki 1 gider. Helyum 2 daha gittiği zaman öteki 1 giderse bunlar E noktasında karşılaşır diye buluyorsun. Evet, karışan gazların basıncı. Musluk açılırsa sorusunu görünce arkadaşım ne diyecek? P son V son. P1 V1 artı P2 V2'yi uygulayalım. O zaman son basınç ne olur diye sorduğuna göre bilemedik ama son hacmi biliyorum. Demek ki toplamda 5. P1 V1 yapıyorum. Yani 2 çarpı 2 artı diğerine geçiyorum. 4 çarpı 3. O zaman arkadaşım buradan işlem yaptığında P sonu bulurken 4 buradan gelir, 12 buradan gelir. 16 bölü 5. Hocam burası 3.2 atmosfer olacak. Geldim. Oo, çok güzel bir soru tipi daha. Su üstünde gaz toplanması yani buhar basıncı sorusunu çözerken.
Arkadaşım bilir ki toplam basıncı biliyorum. Demiş ki 640 milimetre civa demiş. O zaman biz bunu paylaştıralım. Ya bir kısmını helyum gazı yapar bunu. Bir kısmını kim yapar? Elbette buhar yapar. Buhar ne kadarını yapar? Soru bunu vermiş sana. 40'ını buhar yaparsa ne kaldı buna? 600 kaldı. Hocam şimdi ben pistonu getirsem buraya. Hacmi yarıya düşürüyorum. Doğru. Buhar basıncı değişir mi? Hayır. Buhar basıncı 3S'ye bağlıydı. Burası sabittir. Kim değişir? Helyum değişir. Helyum önce 2V'lik bir hacimde 600 basınç yaparsa şimdi V kadar hacime sıkışınca daha çok yapacaktır. Ne kadar? 1200 yapacaktır. Hocam bir de buhar basıncı var. O zaman topla 1240 milimetre civa basıncını bu şekilde hesaplamış olacaksın. Evet, sıradaki soruya baktığımız zaman diyor ki ideallikten sapma miktarlarını karşılaştır falan filan diyor. Arkadaşlar bir kere şöyle bir hatırlatmak istiyorum. İdeallik şartı neydi? İdeallikte derdik ki ya sıcaklık yüksek olacak, basınç düşük olacak. Başka? MA'sı küçük olacak. Bir tane de kaynama noktası düşük olursa alül ala olur. Yani en ideal böyle olur. Şimdi bakalım. Burada sıcaklığı 25 derece olan, ondan sonra basıncı 1 atmosfer olan hangi gazmış bu? Helyum gazı var. Diğer tarafta ne var hocam? Baktım ki 0 santigrat derece 2 atmosfer basıncı olan, baktık neon gazı var. MA'sı 4 bunun. Bunun MA'sı 20. Şuradaki ifadelere baktığımız zaman ideale yakın olanın elbette koşulları sağlayan helyum olduğunu görüyoruz. İdeallikten sapmada kim bir numaraymış? Neon. Neon sapmış, daha gerçeğe yakın olmuş diyoruz. Evet, sıradaki soruya bakıyoruz. Klor elementinin periyodik sistemdeki yerini elektron dizilimini yaparak bul demiş ya. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S2, 3P kaç diyelim? 5 diyelim. Şuradan kesiyorsun. Kaçıncı periyot? Üçüncü periyot. Hangi grup? 7A grubu olduğunu buluyorsun. Evet. Durmak yok. Yola devam diyoruz. İkinci periyot 4A grubunda olduğunu söylediği için X'in. Burası demek ki ikinci periyotta. Ya burası 4A grubundaysa burası 5A grubunda, burası da 6A grubunda. Arkadaşlar elektron ilgisini sormuş. Ya elektrona kim ilgi duyar? Ametaller ilgi duyar. En iyi ametal hangisi? Z. Sonra hangisi? Y. Sonra da X olur elektron ilgileri.
Evet. Şimdi de bakıyorum ki sıradaki gaz sorusu ne demiş? 0 santigrat derece sıcaklığımız var demiş. O zaman aynı sıcaklıkta demiş. O zaman sıcaklıkla işim yok benim. Bakıyorum ki ya ne diyor? 1 mol gaz var. 2 atmosfer basınç var diyor. 10 litrelik hacim kaplıyor. O zaman burada 20 litrelik bir hacim var diyor. Yine 1 mol argon gazı var diyor. Basıncı ne kadar diyor. Arkadaşlar mol de aynıymış. Onu da almayalım. Burada basınç görüyorsun. Burada hacim görüyorsun. Bunlar nasıl orantılı? Ters orantılı. O zaman hacim 2 katına çıktıysa basınç ne olur? 1 bölü 2 yani 1 atmosfer olacaktır. Ama sen bunu P1 V1 eşittir P2 V2 yaz ki öğretmenin notunu kırmasın. Evet, senaryoda aynı soru geldiği için geçiyorum. Yine aynı soru gelmiş geçiyorum. Aynı soru gelmiş, ne güzel. O zaman şimdi arkadaşlar önemli bir soru tipine geliyor. Demek ki bizlere ikinci iyonlaşma enerjisi sorusu gelmiş. Arkadaşım bakıyor ya 9 numaralı element var. 10 numaralı element var. 11 numaralı element var. Birinci iyonlaşma enerjisini sorsaydı nötr hallerine bakacaktım. Ama ikinci iyonlaşma enerjisi bir elektron koparıp da öyle düşün demekti. Sen de kopardığın zaman bunları bu şekilde olacaktır. Dağılımlarına bakarak konuşalım. Demek ki 2, 6, 2, 7. Bu ne oldu? 2, 8. Arkadaşlar demek ki bunlara şöyle baktığımız zaman çap sıralamasını yapıversem sonu küçük olanın çapı büyük olur mantığıyla. Flor artının çapı büyüktür. Neon artıdan o da büyüktür. Sodyum artıdan diyoruz. Ama ikinci iyonlaşma enerjilerini sırala dediği için tam tersini alıyorum. Na artı, N artı, F artı. Evet, yine bir gaz sorusu karşımıza çıkmıştır. Diyor ki sıcaklıkları eşitse molleri de sen karşılaştır diyor. Böyle bir soruyla karşılaştığı zaman arkadaşım ister basıncı ister hacmi bir yerden sabitlesin. Ben hacmi sabitleyelim istiyorum. Kestiği yerlere bakıyorum. Sonra şöyle dikmelerle baktığımız zaman buradan anlıyoruz ki Px var, Py var. Px büyüktür Py diyorum. O zaman ya dikkat ettiysek eğer soru sıcaklığı sabitledi, biz hacmi sabitledik. Geriye ne kaldı? Molle basınç nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman Nx büyüktür Ny cevabını veriyoruz.
Devam. Arkadaşlar sabit hacimli bir kapta diyor. Hemen bakalım. 0,2 mol helyum gazı 0 santigrat derece bir atmosfer basınç. Şartlarımızı şuraya bir yazıyorum. Demek ki mol sayısını, ondan sonra sıcaklığını ve basıncını dikkate alacağımız bir soru görüyoruz. Mol sayımız 0,2. Sıcaklığımız 273 Kelvin türünden. Basınç da 0,5 atmosfer olduğunu görüyorum. <clears throat> 0,4 mol helyum gazı eklenip diyor. O zaman buna 0,6 mole ulaştığını belirtledim. Sonra baktım ki 546 santigrat dereceye çıkarılıyor diyor. Arkadaşım buna 273'ü eklediği zaman bakıyor ki bu 819 olmuş. 819 Kelvin derece olmuş. O zaman devam ediyorum. Şimdi şurası da baktığımız zaman bize sorulan yer. Formülü oluşturuyorum. P1 bölü N1 çarpı T1 eşittir. P2 bölü N2 çarpı T2 yapıyorum. İlk basınç 0,5'miş. İlk mol sayısı 0,2. İlk sıcaklık 273'müş. Baktım ki buradan P2 araştırıyorsun. Mol sayısı 0,6 idi. 819 olduğunu görüyorsun. Arkadaşım baktığında şurasının şöyle sadeleştirildiğinde 3 olduğunu, şurasının da şöyle sadeleştiğinde 3 olduğunu, 9 ile 0,5'i çarptığın zaman basıncın 4,5 atmosfer geldiğini bulmalısın. Evet, yine gazların yayılma hızını inceleyeceğimiz bir soru tipi geliyor. Arkadaşlar unutmayalım, hemen şöyle hatırlatalım. Gazlarda hız Vx bölü Vy şeklinde incelenirken ne yapıyorduk? MA'ları ters yazıyoruz. MAY yukarıya, MAX aşağıya. Sıcaklıkları aynı tarafa yazıyoruz. Sıcaklıkları aynı tarafa yazıyoruz. Arkadaşlar burada şunu görüyoruz. <clears throat> MA'sı küçük olan gazın yayılma hızı <clears throat> büyüktür. O zaman şuradaki ifadelere baktığın zaman bu gazlardan demek ki hızlarını şöyle yorumlayalım. V helyum en hızlısı çünkü MA'sı küçük. Sonra V O2 gelir. Sonra da demek ki V SO2 gelecektir. Bunlar hız, hacimle karışmasın. Arkadaşlar demek ki hızlı olan gaz diğer kaba çok geçeceği için bu kabın içerisinde en çok hangi gaz bulunur? Demek ki helyum çok bulunur. Sonra oksijen, sonra da demek ki SO2 gazı bulunmuş olur.
Evet, yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Bakalım. Diyor ki hidrojen gazının kütlesi 0,8 gramdır diyor. Arkadaşım da hemen bakıyor. Ya arada piston varsa hep şu formül geçerlidir. V1 bölü N1, V2 bölü N2 Avogadro yasasından yararlanıyoruz. Şimdi bunun da MA'sının 2 olduğunu bildiği için arkadaşım diyecek ki tamam burası 0,4 mol olur. Ya 0,4 molün kapladığı hacme bakarsan 4 bölme. O zaman şurası 2 bölme olduğuna göre şu anda burası da 0,2 mol olması gerekir. Arkadaşlar soru diyor ki sana şuradan diyor ya kaç gram oksijen gazı gönderirsek diyor piston C'de durur. C noktası tam ortası değil midir? Evet hocam, tam ortasıdır. Burası 0,4 mol olursa burası da 0,4 mol olması gerekmez mi? Evet. O zaman içeride 0,2 mol zaten var. Sen bundan 0,2 mol oksijen gönderirsen olur bu iş. Bunun MA'sı 32 olduğuna göre arkadaşım çarptığında 6,4 gram olarak hesaplanmış olacaktır. Evet, sıradaki soru. <clears throat> Yine güzel bir soru. Baktım şöyle. 5 atmosfer basınç yapılan bir kap var, gaz var. Burada musluğu açıp da kapatıvermiş adam. Diyor ki ya boş kaptaki basınç diyor 2 atmosfer oldu diyor. Arkadaşlar burası eğer 2 atmosfer basınca ulaştıysa buradaki gazın bir kısmı oraya geçtiği içindir elbette. Sen de diyeceksin ki ya hocam burada 3 litrede 2 atmosfer basınç yapan bu gaz daha önce 2 litreden geliyordu. 2 litrede ne kadar basınç yapar diyorsun. Ters orantıyı unutmuyorsun. O zaman 3 atmosfer olduğunu belirliyorsun. Anladım ki buradan 3 atmosfer olarak gidiyor ama diğer tarafta hacim büyük olduğu için 2 atmosfer basınç ancak yapıyor. O zaman sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki toplamda 5 vardı, 3'ü gitti. O zaman buradaki son basınç 2 atmosfer olacaktır. Sorunun cevabı. Evet, geldik son soruya. Arkadaşlar ideallik şartını görüyorsun. İdeallik kısmı burasıysa ideallik çizgisi, en ideal olan buna en yakın bitirendir. Demek ki ideallik sıralamasında X büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den şeklinde ifade ediyorsun. Çünkü baktığımız zaman ideale yaklaşma şartını sağlayan demek ki X'in olduğunu grafikten algılamış oluyorsun.
Evet, geldik videonun sonuna. Değerli arkadaşım, özetledik, gördük. Burada senaryolar bize diyor ki kuantum sayılarından soru gelecek. Periyodik sistemden yer bulma sorusu gelecek. O zaman sen bunları demek ki atom çapı iyonlaşma enerjisi karşılaştırmayı bileceksin. Yükseltgenme basamağını sorarız. Gaz kanunlarından bir tane soru. İdeal gaz denklemi uygulamasında yani <clears throat> R'nin değerini yazmak sorusu gelecektir. Gaz yoğunluğu pijama daha rahat formülünü unutma. Gazlar nerede karşılaşır garanti sorudur. Birleşik kap sorusu yani P son, V son, P1, V1 bundan gelecek. Su üstünde gaz toplanmasını elbette sorarız. Demek ki buralara dikkat ederek defterindeki örnekleri güzelce çözersen 100 alacağından emin ol. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.